Sevgili izleyenler, Türk Haber ekranlarındasınız. Ben Damla Durmaz. Günlerden 28 Ekim Salı ekonomi gündemiyle karşınızdayız. Uzaktan bağlantıyla da bir konuğum olacak. İstanbul Arena Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Cüneyt Dirican bizlerle. Hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Evet, herkese merhabalar. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Kutlu olsun hocam. Teşekkür ediyorum. Hemen piyasalarla başlayalım dilerseniz. Ardından döviz konusuyla devam edeceğiz. Önce para piyasaları, ardından da altın piyasasını ekranlarınıza getireceğiz değerli izleyenler. Para piyasalarına baktığımızda dolar güne 41,9 lirayla, euro ise 48,9 lirayla açıldı. BIST 100 endeksi 10.858 puanda ve Bitcoin'e baktığımızda da 113.000 dolar bandında olduğunu görüyoruz. Şimdi de altın piyasasını ekranlarınıza getirelim. Gram altın güne 5345 lirayla başladı. Oldukça düştü gram altın. Bunu daha sonra detaylandıracağız. Çeyrek altın 8745 lirada, tam altın 37.060 lirada ve ons altına baktığımızda 3965 dolarla güne başlamış. Sevgili Cüneyt Hocam, şimdi altında 9 haftadır aralıksız bir yükseliş görüyorduk. Bu hafta 10. haftaya girdik ve gram altında rekor seviyelerden gerileme görüyoruz. 5300 bandına kadar düştü gram altın. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Buyurun.
Evet, her canlının ölümü tadacağı gibi her çıkışında bir inişi vardır. Dolayısıyla hani herhalde en kısa böyle özetleyebilirim. Overshooting dediğimiz kavram vardır bizim iktisatta. Yani yukarıdan fiyatlama, en tepeden fiyatlama veyahut da şişik fiyatlama diye ya da normalin üstünde fiyatlama diye hani özetleyebileceğimiz ya da hani kısaca anlaşılır halde söyleyebileceğimiz. Dolayısıyla altında uzun zamandır bu soluksuz yükselişte aslında overshooting durumu vardı. Dolayısıyla o 4300 dolarları görünce ons zaten hani 4000'in üstü ki yıl sonunda yatırım bankalarının hedef seviyesiydi hani onsta. Orayı çok daha önce görmüştük. 4300 dolarlara geldiğinde zaten 4000 dolarların da hani üstüne çıktığını gördüğümüzde aslında overshooting etkisi var. Yani sokak tabiriyle bizlerin arasında konuştuğu şekliyle balon diye tabir ettiğimiz ya da köpük diye tabir ettiğimiz bir fiyat seviyesi vardı. İşte tansiyon düşünce ABD Çin arasında veyahut da işte Gazze'de yaşananlarda ya da en azından gündemden düşünce Arjantin'de bir kriz gelmeyince dolayısıyla haliyle işte biraz düzeltme hareketi ya da kar cebe diye tabir ettiğimiz işte kar realizasyonları Çünkü piyasada beklentiler satın alınır, gerçekleşmeler satılır. O yüzden de fiyat şu anda aslında kendi düzeltmesini yapıyor diye özetleyebiliriz çok kısaca altında.
Hı hı. Peki ons altın içinde durum aynı şekilde mi hocam? Düzeltiyorum. Ons gümüşü sormak istedim. Ons gümüş 50 doların altına indi. Yine aynı sebeplerden dolayı mıdır?
Tabii birlikte paralel hareket ediyorlar. Dolayısıyla hani iki kıymetli metal para yerine görülen veyahut da kabul edilen merkez bankalarının da rezervlerinde tuttuğu.
Hı hı.
Hani gümüş her merkez bankası tutmuyor ama mesela Rusya Merkez Bankası tutuyor. Dolayısıyla o iki hani güvenli liman diye gözüken yerin genelde birbiriyle paralel hareket ediyor olması, yani korelasyonunun yüksek oluyor olması nedeniyle biz hani benzer yönde bir hareketi gördük. Bundan sonra teknik analiz, işte bu hafta yarın akşam itibariyle gelecek Fed'in faiz kararı ve onun dışında işte Venezuela'ya saldırır mı ABD gibi veyahut da işte hani bir anda Macaristan'da Rusya ile Ukrayna arasında hani bir barış anlaşmasına yönelik bir hani gündem oluşur mu gibi gelişmelere bağlı olarak muhtemelen bu bant aralıklarında, yani teknik analizdeki seviye aralıklarında gidip gelecektir altın.
Hı hı.
Ama 4000 doların altını onsda gördüysek bundan sonra tekrar 4300'ü görmesi için hani daha farklı beklentilerin gerçekleşmesi gerekir diye hani kısaca özetleyebilirim.
Hı hı. Hı hı. Peki hocam buna ters bir şekilde borsada da oldukça güzel bir yükseliş var. Sizinle de programa başlamadan hemen önce konuşmuştuk. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu yükseliş devam eder mi yıl sonuna kadar?
Ya borsada iki sebepten bir, geçen haftaki işte o siyasi nedenlerle hani beklentinin yine gerçekleşiyor olması.
Hı hı.
Dolayısıyla beklentiler hani satın alınır, gerçekleşmeler satılır şeklinde. Burada da tersi, gerçekleşme beklentiyi doğurmuş oldu. Bir o, iki enflasyon muhasebesinde 3 yıllık erteleme kararı da borsayı etkiledi. Dolayısıyla hani bunu bir tepki alımı veya da tepki yükselişi şeklinde hani yorumlamak lazım. Çünkü borsaya taze para gelmediği sürece içeriden ya da dışarıdan hani bizim aslında arzuladığımız, beklediğimiz ya da olması gereken yerlerden hala çok ama çok uzakta olduğumuzu hani söyleyebilirim.
Hı hı.
O noktada da tabii en büyük etken dinamik nedir derseniz hepsinin önünde faiz. Yani faizin işte mevduatlarda şu anda 47'ler 45'in üstünde yerlerde seyrediyor olması haliyle hani 48'i dikkate alırsanız ayda %4 getiriyi siz katıksız bir şekilde, yani kılçıksız bir şekilde, yani stres olmadan risksiz bir şekilde cebinize koyabilecek misiniz? Aslında soru bu kadar basit. Dolayısıyla bunu sürekli her ay yapabilecek misiniz? Yaklaşık 2 seneye yakında işte faizlerin bu seviyede gidiyor olması haliyle hani borsamızı da bir o kadar baskıladı diye hani bizi dinleyenler düşünebilir. Ama buradan tabii şu yani çıkmasın. Hani hoca dedi bak gördün mü borsa hani uçacakmış, kaçacakmış vesairemiş gibi algılanmasın. Çünkü orada da bir sürü değişken ve teknik analiz hani seviyeleri söz konusu. Yine beklentiler ve gerçekleşmelere paralel olarak hani endekste hareketlilik görmek söz konusu. O yüzden borsa ne zaman hani tekrardan enflasyona ya da kura göre olması gereken seviyeleri bulur? Zaten yıl sonu geldiği için yabancıların kolay kolay gelmesi pek mümkün değil. Çünkü bilanço kapama dönemi, pozisyonlarını kapatıyorlar. İşte bir taraftan Fed'in son hani bugün, yarınki ve ondan sonraki son iki toplantısı.
Hı hı.
Bir taraftan Noel yaklaşıyor, Şükran Günü vesaire, yani bir sürü kapanma var. İşte Halloween dedikleri onların Cadılar Bayramı falan. Dolayısıyla bir sürü tatille yıl sonuna geldiğimiz için yeni yıl planlamaları vesaire, yani bu saatten sonra öyle çok radikal bir şey olmadığı sürece hani borsada bizde de dünyada da hani o anlamda bir hareketlilik beklemiyor olmak lazım. İstisnası ABD borsaları, çünkü orada farklı dinamikler söz konusu. Ama bizim tarafımızda 2026'yı beklememiz gerekiyor gibi gözüküyor.
Evet. Hı hı, teşekkür ediyorum hocam. Şimdi de biraz döviz mevduatlarını konuşalım istiyorum. Döviz mevduatları Ekim ayında 4 milyar dolar artış göstermiş. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın 17 Ekim haftasında açıkladığı rapora göre bir haftada mevduatlar 2,3 milyar dolar artmış. Toplam mevduatlarımız da 218,3 milyar dolara yaklaştı. Neredeyse bu Aralık 2021'deki tarihi zirveye yakın durumda. Bunun sebebi nedir sizce? Vatandaş neden dövize bu kadar ilgi gösterdi bu süreçte? Altının yüksek olmasının payı var mı acaba?
Şimdi öncelikle hani birkaç tane düzeltmeyle başlayayım. Yani düzeltilecek aslında çok fazla söylem var.
Hı hı.
Mesela geçen hafta, daha doğrusu hani bu aralar sosyal medyada çok çok fazla var. Mesela bir video paylaşımında işte gıda enflasyonuyla para arzı arasında ilişki falan anlatılıyor. Bunlar hep o neoklasik ezberler. Dolayısıyla da günümüzde geçerliliği ya da karşılığı olmayan ya da hani akademide en azından çok ciddi sorgulanan, modern para teorisinde de yer almayan hani kavramlar üzerinden hala da tartışmaya devam ediyoruz. Hani bir düzeltmeyi de o yüzden burada yapayım.
Hı hı.
Döviz tevdiyat hesabı vardır, döviz mevduat hesabı olmaz. Jargonda, yani pratik hayatta ama bilmeyerek ama kolay olduğu için hani ama dil alıştığı için gibi sebeplerle döviz mevduatı kullanılsa da doğrusu döviz tevdiyatıdır. Döviz tevdiyat hesaplarıdır. O yüzden hani onu isterseniz düzelterek başlayabiliriz. Şimdi niye arttı derseniz sebebini demin anlattım.
Tabii ki.
Yani borsadaki durum belli. Karşılığında hani yatırım fonları veyahut da hani emeklilik fonları gibi işte ya vade yapısında ya hani fonların tanınırlığı, bilinirliği, anlatılırlığı noktasındaki handikapla ve onun dışında başka sosyo hani ekonomik etkenler haliyle yani güvenli liman arayışı eğer altın değilse hani nedir o zaman düşüncesiyle dünyadaki birçok ülkenin yaşadığı sorun gibi bizde de normalde Türk lirasını tercih etmemiz gerekirken yabancı parayı, orada da işte baz para diye kabul edilen doları yatırımcımız tercih ediyor. Niye? Çünkü hali hazırda bir Aslında para politikasının hani sonucu olarak hani kontrollü enflasyonun bir kademe altında bir artış patikası izlendiğinde hani özellikle mal fiyatlamalarına yansıması açısından birçok mal grubunun hani ucuz kaldığı, oradan hareketle dövizin de ucuz kaldığı algısı, düşüncesi, inancı şeklinde diye yorumlayabiliriz. Yani bir hareket beklentisi gibi yorumlayabiliriz ama bundan da lütfen yanlış bir şey anlaşılıp çıkartılmasın sonuç olarak.
Hı hı.
Bak hoca dövize hareketlilik bekliyormuş gibi. Hayır, Merkez Bankası kontrol etmeye devam ediyor. Ama insanlarda işte o davranışsal finansla farklı şekillerde tepki ve etki yaratıyor olabilir. Onu söylemeye çalışıyorum yani durum saptaması olarak. O yüzden hani bunu da döviz tevdiyatının tercihi, yani insanların dövize yöneliyor olmasını da yine dediğim gibi alternatif yatırım enstrümanlarının getirisiyle bir açıklamak lazım. İki, tabii arka tarafta gerek altın olsun, gerek işte yüksek faiz olsun haliyle oradan dönen paraların, yani mevduat vadelerinden dönen paraların veyahut da altında kar realizasyonu yapanların haliyle pozisyon değiştirmesi şeklinde de yorumlamak ya da görmek lazım. <clears throat> Dolayısıyla hepsini alt alta koyarsak dövizdeki hareketi bence biraz böyle okumak gerekiyor. Tabii döviz kredilerini de hani bunun arkasına koyuyor olmamız lazım. Döviz kredilerinde de biliyorsunuz 2018'den sonra özellikle dolarizasyon etkisi bizde 2023 Mayıs'a kadar çok ciddi bir şekilde ortadan kalkmıştı. Döviz kredilerinde çok ciddi bir düşüş vardı ve Türkiye'nin o anlamda reel sektörünün özellikle döviz riski düşmüştü.
Hı hı.
Şu anda 2018 öncesindeki seviyenin de üstüne çıkmış durumdayız. Yani full dolarizasyona doğru gitmiş durumda kredilerde. O kredilerin de tabii haliyle TL'ye dönenlerinin işte yine getiriyi alaraktan yine pozisyon kapama şeklinde işte döviz kredilerini kapatması için tekrardan döviz talebi yaratıyor olması gibi hani farklı nedenleri sayıyor olabiliriz. Ama hatırlatmamız gerekiyor. 32 sayılı Türk Parasının Kıymetini Koruma Kanunu ve Merkez Bankası Kanunu kapsamında bizim kullanmamız gereken ve özendirmemiz gereken Türk lirası biliyorsunuz. O anlamda da aslında kur korumalı mevduatla Türk lirası bir ürün olduğu için aslında korumamız gereken kur korumalı mevduatlar, tersine yasaklamamız gereken döviz tevdiatlar.
Hı hı. Hocam ancak şu anda KKM'den çıkışlar devam ediyor. Son tabloya baktığımda da geçen hafta 205 milyar liraya kadar gerilemiş. Zaten ekonomi yönetimi de sıklıkla bunu vurguluyor. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz peki?
İşte aslında kur korumalı mevduatın kalması, döviz tevdiatların kademeli olarak azaltılması ya da kaldırılması gerekiyor.
KKM'den çıkış sürüyor. Hı hı.
Yani kaldırılması gereken aslında ilk sırada kur korumalı mevduat değil, döviz tevdiat hesapları.
Hı hı. Hı hı. Peki bu durumda şimdi dolarizasyon gitgide arttı diyoruz ya, şu anda %40'a ulaşmış durumda. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Türk lirasına güven politikası açısından nasıl bir risk oluşturur bu durum?
Ya bir şöyle bir risk oluşturmaz. Yani çünkü dediğim gibi hani o zaten Merkez Bankası tarafından kontrol ediliyor. Ama bizim dövize kaçışı işte engellememiz için alternatif getirileri aslında sağlayabiliyor olmamız lazım.
Hı hı.
Yani yatırım fonlarının performansı, emeklilik fonlarının performansı, bunların iyi anlatılması, tanıtılması. Onun dışında işte Türk lirasını cazip kılan ürünlerin aslında kaldırılmaya çalışılması değil, mevzuatının düzeltilerek nasıl hani müşterilere doğru bir şekilde hani satılabileceği ve orada bir tutundurma faaliyetinin yapılabileceği. Mesela kur maliyetine hazine katlanmaz. Daha doğrusu artık Merkez Bankası tarafından Merkez Bankası katlanmaz.
Hı hı.
Bunu bankalara verirsiniz ama kur korumalı mevduatı da yine kurallarını hani düzgün bir şekilde kontrol de ederek hani sağlarsınız. Arada bir kur farkı oluşuyorsa onu da banka kendi bünyesinden karşılar. Dolayısıyla bu ürünü de rafta tutarsınız ki aslında bunun ikili parite olanı, Dual Currency Deposit dediğimiz bizim DCD şeklinde ürünleri zaten bankalar yapıyordu. Hani belli bir oranda da hala yapanları da vardır. Kur korumalı mevduat bunun aslında tek bacaklısıydı. Bunun mevzuatını düzelterek piyasada herhangi bir hani sıkıntıya yol açmayacak şekilde, gerek küçük yatırımcı nezdinde gerek sistemi tehlikeye sokmayacak şekilde önlemini alıp kur farkını da bundan sonra biz Merkez Bankası'ndan veya hazineden vermeyeceğiz diyerek hani bankalara bırakırsanız çok da güzel bir TL ürün olarak orada kalabilir. Çünkü bizim ürün çeşitliliğine de ihtiyacımız var. İnsanların hani alternatif bulabileceği, bulamadığı zaman işte alternatif dolar deyip koştur koştur döviz büfesine gidebiliyorlar. Alternatif o olmamalı, daha farklı şeyler olmalı. Oradan hareketle hani şu kur korumalı mevduat hani konusuna madem girdik, hani oradaki yanlışları da düzeltelim.
Hı hı.
Çünkü orada da gerek merkez bankacılığını hani bilmeyen ya da bilmesine rağmen anlatmayan, hani anlatılmayan bir sürü durum var. Şimdi orada da baktığınız zaman Merkez Bankası'nın aslında bu tarz zararları hazineden karşılanmaz veyahut da bizim vergilerimizle karşılamaz. Dakika bir gol bir, ilk yanlış bu. Çünkü neoklasik anlayışı ya da neoliberal dikteler bize zaten bunları hep söyler. Niye? Çünkü işte bir sürü sebebi var. Şimdi burada söyleme vakitimiz yetmez. Şimdi o yüzden bir kere Merkez Bankası'nda bu zararlar geleceğe yönelik aynen sigorta şirketlerindeki gibi taşınır. Ve ne zamanki Merkez Bankası kar yazmaya başlar, bu zararlar zaten azalır veyahut da kaybolur. O yüzden KKM'nin zararı da öyle birçok hani ana akımda neoklasik veyahut da neoliberal hani ekonomi yorumcularının dediği gibi aslında kimseye bir zul veyahut da yük değil. Ha, olması gerekir mi derseniz o da başka bir tartışma, yani olmaması tabii ki tercih nedeni ama hiç kur korumalı mevduat olmasaydı dahi Merkez Bankamız gerek altından gerekse dövizden veyahut da dünyadaki merkez bankaları, hani sadece bizimkisi değil, kur farkından kaynaklı olarak kâr da yazıyor olabilirler, zarar da yazıyor olabilirler.
Hı hı.
Bunu değerleme hesabında takip edersiniz Merkez Bankası'nda. Yani şunu demeye getiriyorum, hiç KKM olmasa da bizim Merkez Bankamız kur farkından ya da altın farklarından dolayı ve benzerlerinden dolayı değerleme hesabında zarar kalemi görüyor olabilir ki geçmişte de vardı.
O yüzden hani bunu KKM'ye bağlamak, KKM işte yanlıştır ya da KKM yüzünden şöyle oldu, KKM yüzünden biz vergi ödüyoruz, KKM yüzünden hazinemize işte ek yük geldi gibi yanlış söylemleri de bu vesileyle düzeltmiş olalım.
Teşekkür ediyorum hocam. Şimdi de Türkiye İstatistik Kurumu'nun işsizlik rakamlarıyla devam edelim istiyorum. Eylül ayı işsizliği açıldı. Bir önceki aya göre rakam değişmedi. Yine 8,6 oldu oran. 3 milyon 75 bin kişi olduğunu da belirtelim. Eylül ayındaki işsizlik rakamı bu. Şimdi kadınlara ve erkeklerin oranına baktığımda hem genel işsizlikte hem de genç işsizlikte kadınların yaklaşık 1,5 katı kadar fazla olduğunu görüyorum. Daha fazla işsiz olduğunu görüyorum. Bu kadın erkek problemi nedir sizce? Neden kadınlar daha fazla işsiz kalıyor?
Şimdi bazı şeyleri anlayabilmek için kıyaslamak gerekir. Bizde %8.6 işsizlik, ABD'de de %4.3 şu anda mevcut işsizlik oranı son Ağustos'ta gelen data.
Hı hı.
Çünkü orada biliyorsunuz devlet kapandığı için bütçe açığı nedeniyle şu anda yeni veriler gelmiyor.
Evet.
Son Ağustos verisi %4.3, biz onun iki katındayız. Fakat şimdi nüfusa baktığımız zaman hani bizi 80 küsür alalım, onları da 360 küsür alalım ya da 330 alalım.
Hı hı.
Neredeyse dörtte biriyiz. Yani bir tarafta bizim 4 katı nüfusumuz, bizim yarımız kadar işsizlik. Bir tarafta onun dörtte bir kadar nüfus, onun iki katı işsizlik derseniz bir kere hani bu kıyaslama size başka şeyleri zaten otomatikman söylüyor. Yani bizim iş yaratabilmemiz lazım. Şimdi iş yaratabilmemiz lazım dediğiniz zaman da işte yine yanlışlardan bir tanesi, yine onu düzeltelim. Neymiş efendim? İşte kamu harcamaları enflasyonistmiş, enflasyon yaratılmış. Hayır. Akademide, literatürde kamu harcamalarının ya da bütçe açığının enflasyon yaratmayacağına dair de bir sürü çalışma veyahut da bulgu var. Bizzat Amerikan Merkez Bankası'nın makalelerinde bile bunlar var. Dolayısıyla şimdi bu yanlışlardan bir tanesi, bir hani bunu bir kenara koyup düzelterek hani bırakalım. İkincisi, oradan hareketle bizde mesela kamuda memur çok fazla, işte 5,5 milyonla değil aslında hani 700 bin kişiyle de döner. Hatta işte e-devletle, teknolojiyle falan 200 bin kişiyle bile bu kamu işleri yapılabilir falan gibi böyle hani herhangi bir optimizasyon modeline, yani bilime dayanmayan veyahut da hani nasıl böyle bir rakama ekonometrik olarak hani şey yaptılar, ulaştılar gibi herhangi bir açıklaması olmayan bir sürü yine dayanaksız, kendinden muktedir cümleler veyahut da paylaşımlar görebiliyoruz ya da duyabiliyoruz. Hani hiçbir şey yapmasanız bile ChatGPT'ye gidip sorsanız Türkiye'de sağlık, eğitim ve güvenlik hani yani devletin hani bunları mecburen yapması gerektiğini düşünürseniz şayet, değil mi? Hoca olacak, öğretmen olacak, işte ne bileyim hemşire olacak, ne bileyim işte jandarma olacak vesaire.
Bunları bir kenara koyduğunuzda hani bu kalan kişiyi full optimizasyonla nereye çekebiliriz dediğinizde hani ChatGPT 1 milyonun aşağısına düşürmüyor rakamı yapay zeka. Yani 1 milyon 200 binde kalıyor. Hani en agresif modelde her şeyi elimine edip de böyle bütün süreçleri sadeleştirip her şeyi teknolojiye taşısanız bile en iyi ihtimal 700 bin kişiye düşersiniz. O da zaten pratikte mümkün değil diyen yapay zeka. Yani yapay zekanın hani bile olmaz dediğini biz de hani gerçek zekalı hani o anlamda hani farklı şekilde yorumlayabiliyor. Şimdi oradan hareketle İskandinav ülkeleriyle veyahut da gelişmiş ekonomilerle ya da Avrupa Birliği'nin işte lokomotif ülkeleri örneğin Fransa ile falan kendimizi karşılaştırdığımızda ya da Norveç'le Finlandiya'yla, yani hep bizi Finlandiya'yla kıyaslıyorlar ya.
Hı hı.
Veyahut da işte G7 ekonomileriyle kıyasladığımızda bizde 5,5 milyon hem oransal olarak hem rakamsal olarak yani mutlak değer olarak yüksek filan değil. Hani yine bu yanlışı düzelterek başlayalım. Yani bizde kamuda fazla çalışan ya da memur o anlamda yok. Bir de zorunlu hizmetler var. Bir de muhtemelen bunları söyleyenler ya sokağa çıkmıyor ya tapu dairesine hiç gitmiyor ya hiç il özel idaresinde hani herhangi bir işi olmadı ya da hani baktığınız zaman hiç devletle kamuyla falan özel işleri olmadı ki herhalde bu kadar dünyadan, sokaktan veyahut da hayatın gerçeklerinden de uzaklar bunları söylerken. Şimdi buradan hareketle işsizliğe bağlayacağım, yani istihdama bağlayacağım. Yani siz bir tarafta ABD'nin dörtte biri nüfusuyla onun iki katı işsizliğe sahipken bir tarafta eğer özel sektörünüz istihdam yaratamıyorsa kim sağlayacak bu istihdamı? Değil mi? Birisinin sağlaması gerekiyor. O da kim? Devlet, mecbur. Dolayısıyla devletin yatırımlarıyla hani bunları da hani kapatmanız gerekiyor. Ama idealde tabii bunun özel sektör tarafından yapılabiliyor olması gerekiyor. Orada da başka yapısal sorunlarımız var. İşte genç işsizlik gibi veyahut da işte sizin söylediğiniz gibi soru oradan çıkmıştı.
Hı hı.
Kadınların hani iş gücüne katılımı noktasındaki rakamlar gibi. Orada da mesela ABD'nin örneğin rakamlarıyla kadının iş gücüne katılımı noktasında gerilerdeyiz. Bunun da hani yine arka tarafta sosyoekonomik nedenleri aslında birçoğu hani zaten malumumuz veyahut da irdelenmeli. Fakat başka bir sıkıntı var. O sıkıntı nedir derseniz genç işsizlikte yaklaşık 3 milyon civarında hani bir işsiz rakamından bahsediyoruz. Bu Avrupa'da falan mesela birçok ülkenin nüfusundan daha fazla. Yani bizim bu gençleri bir an evvel bir yere kanalize edebilmemiz lazım. Fakat orada da başka bir sorun karşımıza çıkmaya başlıyor. Ama sosyal medya, ama başka nedenler, ama dünyanın geldiği nokta, ama asgari ücret. Yani ben bu parayla evde otursam daha az maliyetli olur. Niye bu paraya gideyim de çalışayım ki gibi çok haklı sebeplerle gençler artık çalışmak da istemiyor. Yani ev genci diye artık bir kavramımız var. Yani eskiden ev hanımı vardı ya, şimdi ev genci var.
Evet.
Yani çalışmak istemiyorlar. O yüzden bu yapısal sorunları çözebilecek hani istihdam politikalarını özel sektörle birlikte yapmamız lazım. Ama bu özel sektöre işte asgari ücreti baskılayarak hani teşvik verelim veyahut da asgari ücretin şu kadarını devlet karşılasın filan gibi hani palyatif veyahut da geçici hani çözümlerle sağlanabilecek bir durum değil. Yani Bunun için başka bir şey yapabiliyor olmamız lazım. Özellikle bir de hizmet sektörüne hani bu kadar kişiyi kanalize ederseniz sonra hizmet enflasyonu diye karşınıza çıkıyor. Çünkü o lokantada veyahut da işte mağazada çalışanın asgari ücretinde ufacık bir harcama olunca o fiyata yansımaya başlıyor. Bu sefer asgari ücret enflasyon bağı diye başka sıkıntıları karşımıza çıkartıyor ki o da aslında yanlışlardan bir tanesi. Asgari ücret her zaman enflasyon yaratır diye de bir kural yok. Her ne kadar öyle söylense de çoğu zaman. Dolayısıyla bütün bunları bir bütün olarak görüp çözebiliyor olmamız lazım. Yani özel sektöre biz nasıl gençleri istihdam edebileceğimize dair onları hani pratik ettirtecek, çalıştırtacak. Yani özel sektörün aslında asgari ücret veyahut da vergi teşviği gibi konular dışında hani ne istiyor, ne bekliyor da bunları istihdam edebilir. Hani bir an evvel çalışmak ve çalıştırtmamız gerekiyor ki bu sorunları çözebilelim. Yoksa bu yapısal sorunlar önümüzde kalmaya devam edecek.
Hı hı.
Hani işsizlik %8,6 sabit kaldı desek de arka tarafta hani görünmeyen buzdağının hani farklı dinamikleri de söz konusu.
Hı hı. Teşekkür ediyorum.
Mesela istihdam oranımız düşüyor bu arada, yani işsizlik oranımız aynı ama istihdam oranımız ve rakamımız düşüyor.
Buyurun. Evet.
Dolayısıyla hani söylemeye çalıştığım bu.
İstihdamda düşüş var. Hı hı. Teşekkür ediyorum hocam. Az bir vaktim kaldı. Amerika Birleşik Devletleri ile devam edelim istiyorum şimdi. Yarın akşam Türkiye saatiyle akşam 9'da Fed faiz kararını açıklayacak dedik. Bir anda Donald Trump'la Fed Başkanı Jerome Powell'ın atışmaları da devam ediyor. Sizin beklentileriniz ne yönde? Genelde 25 baz puanlık bir indirim konuşuluyor ama buyurun.
Evet, piyasa beklentisi o. Muhtemelen onu yapacaklar. Yani normalde çok daha önce başlamaları ve çok daha agresif bir şekilde faizi düşürmeleri gerekiyordu.
Hı hı.
Trump orada haklı birçok sebepten dolayı. Ama muhtemelen işte o korumacı tavır, yıl sonu geliyor vesaire. Ne şiş yansın ne kebap yansın şeklinde 25 baz puanla bu toplantıda ve sonraki toplantıda devam edecek. Fakat tabii enflasyon şu anda %3 ABD'de, hani %2 hedef seviyesinden uzak. Bu arada yine yanlış bilinenlerden bir tanesini yine düzeltmiş olayım.
Hı hı.
%2 enflasyon hedefinin hiçbir bilimsel açıklaması dünyada yoktur gelişmiş ekonomilerde. Keza bizdeki %5'in de bilimsel bir açıklaması yoktur. Yani ekonomi literatüründe böyle bir şey yoktur. Ama tabii ki bir mantığı arkasında vardır. Ama onu süremiz nedeniyle başka zaman anlatırım ama hani bir onları yine düzelterekten başlayalım.
Hı hı. Buyurun.
İkincisi hani bu noktada Trump uzun zamandır haklı faizlerin düşmesi noktasında birçok nedenden dolayı. Çünkü o faizler düşmediği için zaten sağa sola dünyaya işte gümrük tarifeleriyle sarıyor. Ne bileyim Kanada'yı veyahut da Grönland'ı işte Panama'yı gündeme getiriyor gibi. O yüzden o faizler düşmediği sürece, ABD ekonomisinde canlılık gelmediği sürece haliyle %4,3 işsizlik onlarda yüksek bir oran. Çünkü %3'lere yakın bir orandan hani buralara geldiler pandemi sonrası o düzelmelerde. Dolayısıyla önümüzdeki Kasım'da da bir seçim var. Onu da kaybetmek istemiyor haliyle. O yüzden bir an evvel faizlerin düşmesini istiyor. Ki ABD ekonomisi de uzun zamandır aslında hani hep tartışılıyor durgunluğa girecek mi vesaire mi diye ama zaten hani geçen sene Mayıs'tan beri aslında ABD ekonomisi durgunluk içerisinde. Bunu son toplantıda Stagflasyonu da kabul ederek aslında Powell nazikçe söyledi. O yüzden faizlerin daha agresif düşmesi lazım ama büyük olasılıkla yine o korumacı anlayış Fed'deki hani 25'er baz puan şeklinde son iki toplantıda düşerek devam edecek. Oradan hareketle eğer düşmeye devam ederse de bu da onsun mevcut seviyelerinin korunmasına yönelik destek verecektir.
Peki hocam 25 baz puanlık bir indirimi Türkiye veya piyasalara nasıl yansır? Altın piyasasına, Amerikan borsasına?
ABD borsası zaten hani özellikle teknoloji hisseleriyle fena gitmiyor. Yani ama tabii orada da balon kaygısı, şişiklik kaygısı var. Altının mevcut seviyelerini koruyacaktır şeklinde yorumlayabiliriz ama bize yönelik olarak hani programın başında söylediğim gibi bizim borsamıza dışarıdan paranın gelmesi için başka hani daha uzun vade ve daha farklı gelişmeler lazım. Yani bir hikaye anlatmanız lazım ki size gelsinler. O hikayeyi şu anda mesela Arjantin yazıyor ama tabii o da kendi içinde başka tartışmalar. Yani geçmişte aslında bizim belki de bugün ekonomi noktasında tartıştığımız birçok başlığın temel nedeni o neoliberal politikalar. Yani yabancı yatırımcıya veyahut da yabancı o anlamdaki hani nasıl diyeyim portföy yatırımlarını yapan fonlara yönelik olarak beklentileri, teşvikleri verirseniz hani o zaman daha hızlı geliyorlar. Ama onun sonra tabii çıkarken ki size olan etkisi, yani olumsuz etkisi, yani o paraları doğru kanalize edip kullanmazsan altyapı yatırımları olsun, işte ekonominin canlanması, üretimi olsun, başta arzı arttırıcı ya da istihdam arttırıcı politikalar Çin'in yaptığı gibi. Çünkü Çin de çekti bu yabancı sermayeyi ama onları işte altyapıya, patente, markaya, oraya buraya, teknolojiye harcadı. Dolayısıyla eğer ki bunu doğru kanalize etmezseniz işte duran varlığa bağlarsınız. Türkiye özelinde işte altyapı yatırımları tamam kamu tarafında yapılmak zorundaydı ki avantajımız da şu anda, ama özel sektör tarafında işte inşaatla mesela bir bunu lüks konut şeklinde ihtiyaca yönelik değil de hani parayı daha çok hani arttırabilecek şekilde hani yaparsanız şayet o zaman günün sonunda o duran varlık size bir hani yatırım olarak üretim şeklinde dönmediği için haliyle bu paralar çıktığı noktada da sıkıntı yaratıyor. Örnek bir şekilde işte son dönemde pandemi sonrasındaki hani bizlerin genelde gördüğü ya da hissettikleri. O yüzden o paraları ülkeye getirmek evet lazım ama hangi maliyetle ve nerede kullandığınızda bir o kadar kritik. Şu anda Arjantin'in o anlamda mesela o neoliberal politikalarla cicim yılları başlıyor. Bu son haftaki seçimden sonra. O yüzden bu tarz faiz kararlarının hani kısa vadede bize bir etkisi olmaz. Uzun vadede de hani bu paraları buraya çekebilmek için tabii karşılığında bizim bunu nereye, ne şekilde hani kullanacağımızın da yolunun doğru bir şekilde kullanılması şeklinde şimdiden tespit edilmesi gerekiyor ki hani şey olsun. Gelen parayı o anlamda bu demin tartıştığımız mesela istihdamdaki yapısal sorunları çözmeye yönelik olarak kullanalım. Veyahut da işte baktığınız zaman üretimimizi arttırıp da dışa olan bağımlılığımızı savunma sanayinde olduğu gibi azaltabilelim.
Hı hı. Hocam şimdi son bir dakikam kaldı. Çok kısaca soracağım. En uzun kapanma ABD'de 35 günlük kapanma diyoruz hep. Trump'ın ilk döneminde olmuştu. Şu anda da 1 Ekim'den beri hükümet kapalı. 27 gün oldu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? En uzun kapanma rekorunu geçer miyiz? Buyurun çok kısaca alabilirim.
Ya ben çok dert ettiklerini sanmıyorum. Yani çünkü şu anda gerek gümrük tarifeleriyle gerek başka bir sürü nedenden dolayı yani o ABD'nin hani tekrardan hegemonyasını zaten dünya bir şekilde görüyor, hissediyor ve yaşıyor ve hatta kabullenenleri de var.
Hı hı.
O yüzden baktığınız zaman hani bunu çok dert ettiklerini sanmıyorum. Çünkü arka taraftaki bütçe açığı eğer sorunsa zaten hala orada olduğu gibi duruyor. Ona yönelik bir çabaları ya da faaliyetleri de yok. Hani ilk başta Elon Musk'la Doge ile falan yapıyorlardı.
Hı hı.
Diğer taraftan hani baktığınız zaman bazıları işlerine de geliyor. Çünkü işte enflasyon datasını veyahut da işsizlik datasını almadığınız için arka tarafta hani ne oluyor ne bitiyor. Dolayısıyla Fed'in izlediği politika ile ilgili olarak ne kadar sağlıklı gibi tartışmalar da hani bir taraftan olmasına rağmen bir taraftan kimse onu sorgulayamıyor, denetleyemiyor. O yüzden ben çok dert ettiklerini sanmıyorum cüsseleri itibariyle.
Hı hı. Teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim.
Programımızın sonuna geldik.
Çok sağ olun.
Değerli katkılarınız için teşekkür ediyorum değerli izleyenler. İstanbul Arel Üniversitesi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Cüneyt Dirican bizlerleydi. Ekonomi gündemini değerlendirdik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.